AVRUPA'DAN ASYA'YA herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün etli nohut yemeği yapıyorum. Buyurun başlayalım. Bir gece önceden ıslattığım bir buçuk su bardağı nohudumu tencereme alıyorum. Ve üzerini geçene kadar soğuk su ilave ediyorum. Ocağa kaynamaya alıyorum ve on dakika bu şekilde kaynatıyorum. on dakikanın ardından suyunu süzüp güzelce duruluyorum. Ardından düdüklü tencereme iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum ve yüz gram dana kuşbaşı etimi de ekleyip kavurmaya başlıyorum. Ben yağımı özellikle az koydum çünkü etim oldukça yağlıydı. Etim suyunu çektikten sonra bir beş dakika daha kavuruyorum. Ardından süzdüğüm nohutlarımı ekliyorum ve nohudumla beraber iki üç dakika daha kavurmaya devam ediyorum. Ayrı ayrı tencerelerde önce nohudumu pişireyim sonra etimi pişireyim gibi detaylara hiç girmiyorum. Gerçekten bu şekilde çok da güzel oluyor ve oldukça da pratik. Hiç uğraşmıyoruz. Ve yeteri kadar tuzumu da ilave ediyorum. Ardından yazdan kuruttuğum şöyle iki üç tane de biber ekliyorum. Acı sevmiyorsanız eklemeyin ama ben hafif bir acı seviyorum. Ve iki buçuk su bardağı da soğuk su ilave ediyorum. Son bir kez karıştırıyorum. Ardından tenceremin kapağını kapatacağım ve pişirmeye alacağım. Pişme süresiyle ilgili bilgi veremiyorum çünkü tencerenizin kalitesi, nohudunuzun cinsi süreyi etkiler. Nohutlarım pişerken tavama iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum ve iki adet orta boy yemeklik doğradığım soğanımı da ekleyip kavurmaya başlıyorum. Soğanlarım hafif pembeleştiği zaman yarım yemek kaşığı domates salçası ve yarım yemek kaşığı da biber salçasını ilave ediyorum. Salçamla beraber üç dört dakika daha kavuruyorum. Bu arada nohutlarım da pişti. Tenceremin kapağını açıyorum. Ve kavurmuş olduğum salçamı da üzerine ekliyorum. Güzelce bir karıştırıyorum. Tekrar beş dakika daha kapağını kapatmadan ocağa kaynamaya alıyorum ki salça ve nohut tamamen birbirine girsin, özleşsin. Ve kaynayan yemeğimi ilk sıcaklığı çıktıktan sonra servise alıyorum. Bakın nohutlarım hiç ezilmedi. Oldukça da güzel pişti. Umarım bu yemeği bu tarifle de denersiniz. Yepyeni videolarla sizlerle tekrar görüşebilmeyi umuyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.